Merhaba arkadaşlarım, merhaba kardeşlerim.
Merhaba arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Almanya'dan geliyor. Ben Mustafa Muhtur.
Arkadaşlar bugün Five Nights at Freddy's 2'nin 3. bölümü. Uzun zamandır YouTube videosu çekmiyordum.
Ay 5. bölümü gerizekalı. 5. gezi.
Hayır hayır, 3. bölümü videolardan.
Çak.
Arkadaşlar bu arada ben 1000 yıldır oynamıyorum oyunu.
Arkadaşlar.
Maske kamera. Olmadı. Oğlum ben çok korkuyorum oyundan ya. Hani özel intromuz, alanımız.
Evet.
Yani sırf video için hazırladık.
Yani
Arkada ışığımız gözümü yok ediyor. Ve uzun süre sonra Foxy ile birlikte geri döndük. Ben ama çok odaklandığım için biraz fazla tepki verebilirim. Kuzenim çok korkmuyor ama.
ben korkunç değil.
<laughs> Ben korkunç değil. Gitmedi. Ya balon boy.
La Kerem yatıyormuş.
Kardeşim arkada yatıyor. O yüzden çok ses çıkartıyor. Sinyal error. Şu baloncu çocuktan nefret ediyorum.
Şu baloncu çocuk çok şerefsiz.
Ya balon çocuk geliyor, el fenerini bozuyor. Bir şey yapamıyorum.
Aha. İki kişi oldular.
Ben oynamayı unuttum, oynamaya. Şöyle şöyle yapıyoruz galiba.
Bana da göstersene.
Şimdi böyle. Ya. Çok erken oldu bu. Biraz erken yedik.
Al.
Uzun süre ama şimdi uzun süre oynamayıp 5.
Altına ettim.
geceden başlayınca böyle olur. Toparlan.
Al.
Matematiksel düşünelim işleri. Hadi böyle 1 artı 1 x kare falan böyle.
O işlerle.
Çizebiliriz. Diyorum ben bu arada oyundan korkuyorum. Video çekme amacım şey değildir.
Beni de göster ki hani tepkilerimiz beraber olsun, hani biraz mantık.
Burada amaç like falan değildir. Abone olmayı da bilirsiniz. De olabilir de bilirsiniz. Ne bakıyorsun?
Abone olun, like atın. Foxy. <laughs> Allah ya Allah ya.
Oğlum! Ne ara kalabalıklaştınız ya? Hayır! Kameram gitti. Açık açık açmadı değil mi?
Yedik. Yedik nani.
Dondu. Bunlar ne oldu ya? Böyle değillerdi. Foxy, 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 Toxy, Toxy, Toxy.
Tamam çık tamam. Tamam yanında kimse yok.
Olmadı.
Aç.
Yorumlara dondu. Git git istemiyor. Tamamen ana amaçlı.
Video dondu.
Puppet.
Video dondu. Aa, bakma, bakma, komik mi?
Ya. Suyuna sıçtın sen.
Merhaba.
Öldük, öldük, öldük.
Nasılsın? Nasılsın? Nasılsın?
Ay yapma
Gelme.
gelme gelme.
Papıt arkadaşım papıt.
Arkadaşı papıt. Sıçtım papıt.
Papıt falan boy. Rüzgar geliyordu, ondan yaptım ben.
Senin kafana başlayacağım. Ver ya, ben oynayacağım.
Hayır öyle geç geç geç.
Bir oyun oyna ya doğru düzgün.
Ama donuyor kamera. Donmuyor.
Şimdi.
Özel alanımız. Bir de bugünün özel silahı kardeşimin şeye topu.
Papıt arkadaşım.
Aa!
Papıt.
Geldi geldi.
Papıt. Papıt. Papıt.
Adam gibi davran.
Işık kapandı. Işığı aç, ışığı. Işığı aç.
Devleti devleti kurtar.
Gerizekalı ışığı aç.
Işık nerede? Nerede?
Mal ışığı aç. Işığı direkt ışığı aç.
Hayır. Bir dakika ben geleyim.
Ay evet, tek bırakma.
Hadi abla.
Ay balon geldi. Balon geldi. Hayır, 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 hayır. Hayır söyle hayır.
Evet.
Söyle hayır. Hayır.
Geldik.
Hareket etmiyor. Hareket etmiyor.
Aa! Aa!
Papıt arkadaşım, papıt arkadaşım.
Ya sen oynamayı bilmiyorsun. Çekil. Çekil. İzle.
Benim karnım var ya, ben tuvalete sıçıp geliyorum.
Yapma Mami. Beni tek bırakma.
Neyse.
Arkadaşlar. Şimdi bari kapıyı kapatma. Arkadaşlar. Bu arada oda normalde böyle. Yani. Ona göre yani sadece size ışık geliyor. Bana ışık gelmiyor. Bana şu kadarı ışık geliyor. Ondan daha az ışık gelmesi gerekiyor.
Hı? Bu kadar az ışık. Bakın az ışık. Vallahi Allah çarpsın az ışık getiriyorum bana. Şimdi. Ya bu arada korku oyunları oynamamın sebebi şey. Korkmayı seviyorum. Mahir'i bekleyeyim mi? İyi, Bayburt Spor. Odaklan. Prime dönemini hatırla. Artık daha zekisin. O yüzden bu oyunun üstesinden gelebilirsin. Git git git. Şimdi senin gitmen gerekiyor. Hello ne? Ben Türk'üm. Ama yürüme ya. Puppet arkadaşım Puppet. Biliyor musun? Ölmeyi bazı kişiler çok severmiş. Yani bilmiyorsan. Ya ama ben böyle istemiyorum. Merhaba, merhaba. Benim adım. Ah. Oh. Bak Kevin Hoca gitti.
Korktum.
Bir oldu var ya. Tövbe estağfurullah.
Ben birazcık oturacağım.
Hamile oturacak ama ben sizin için arkadaşlar arkadan Kevin peşi kardeşimi de yapacağım. Bugün yapacağım. Bu arada 15 dakika olabilir video. Hadi söyle. Yani bir sınıf birincisi böyle saçma sapan bir oyundan korkmaz. Odaklanacağım. Sadece kameraya bakmak yok.
Komik mi? Git. Tabii her zaman birlikte geliyorlar. Aa! Merhaba dostum. Oyun oynamak ister misin?
Altıma sıçtım.
Abi. Hadi. Hadi güven ya da eski bana ne oldu ya? Ben eski videolarımı ne yapıyordum? Hadi eski soydan gelsin. Buldum. Evet, tabletimin diske atıyorum ve dostum bunu yapıyorum. Mamul çekip ve soydan geri gelmiş bulunuyor anlık olarak. Böyle yapıyorum. Evet. Sonra ışıklandırma ayarlayalım. Şimdi hadi. Bu oldu. Mahir izle çünkü bu sefer oldu. Kısalım ya. Ben çocuklarla jumpscare'lardan korkarım yani.
Sen balon... Aa ya papıt. Balon çocukları hiç sevmiyorum biliyor musun ya? Ben anladım sizin derdinizi. Yaşar Acar fen lisesi. Sen inanır musun? Bir gün böyle bir adam varmış ve o ölmüş. Ama o kadar da korkmuyorum ya. Bir başarı yani bu da. Bu son turum. Ve bu turda kameram biraz daha. Ama bir sefer farklı olan bir şey var. Bu sefer Sultan yapacak. Bekleyin, bekleyin. Sayılmaz. Oğlum Osman maskesini ters taktım. Bekleyin. Evet, Osman geldi. Yani bir ana valla sadece ana. Çılgın soydu. Sizin maskeniz varsa benim de var. Ne artistlik yapıyor? Gitmen gerekiyor. Oyunun yasaları öyle yani. Gitmeme seçeneğin yok. Biliyorsun değil mi? Hadi.
Yukarıya çıkalım, aşağıya inelim lay lay, birazcık dinlenip. Haber biraz sabır. Görmedim bile ya. Görmedim bile. Son bir tur geliyor çünkü bu sefer Soydan Prime atacak değil mi? Öyle. 7 dakika oldu ama yapacak bir şey yok. O yüzden iyice modamızı değiştiriyoruz. Bu yeni moda Osimhen'imsi insan. Artık çok cesurum. Kendimi böyle kaslı erkek gibi düşüneceğim. Başlıyoruz. Çılgınlık. Ben. Şimdi oransal olarak çözeceğiz oyunu. Şey ben kafesindeyken bir tutsam.
Benim telefonum sizde mi?
Burada anne. Anne videodayım.
Şarjı var mı?
Var var. Şimdi o Ama şimdi böyle yapılır mı? Ya ben zaten Paput'u çok seviyorum. Çok sevdiğim bir arkadaş.